Ben de onun için. Hop, bunlar geldi. Bu başlıyor. Oo, tek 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 attı bu. Bu kaybetti. Bu kazandı. Hop. Şey yazsak hop. Bununla bu kapışıyor. Hop. Aa, çok kötü oldu. Bu kaybetti. Minecraftçılar kaybetti. Hop. Arkadaşlar değişik bir şey yapacağım. Onun için bir oyuncu eksikti, onun için yapıyorum. Bu ikisini kapıştıracağım bir. Bu başlıyor. Aa. <coughs> Çok kötü oldu ya. Öbürü çok iyiydi. Şimdi bu ikisi sona kaldı. Hop. Mario başlıyor. Vurdu, tek attı. Mario kazandı. Mario diyorum ya, Mario. Şimdi bir sonraki 3. tura geçelim. Arkadaşlar round 3 başladı. Şimdi kaç oyuncumuz kalmış? 3, 6, 8. 8 oyuncumuz kaldı. Hop. Muhtemelen bir 5. round da biter diye düşünüyorum. Allah. Bu X kapışıyor Mario'yla. Hop. Olmadı. Hop. Hadi. Aa, Mario harika geldi. Hop. Olmadı. Olmadı. Hop. Olmadı. Vuramadı. Bir daha vursun. Zaten çeviremedi. İçinden biz Mario kazanacak diyor dedim ve bu bizi kandırdı. Mario kazandı. Şimdi kimleri kimi seçsem şu ikisini aldım. Tamam. Bu ikisi. Hop. Ne geldi, olmadı. Vurdum. O başlıyor. Abla ama bir önceki turnuvada da kaybettin yani. Burada da kaybetme be. Çok kötü oldu ama. Abla için. At. Böyle. Hop. Hop. Arkadaşlar bu çevirdi, bu kazandı, bu kaybetti. Son olarak bu ikisi kaldı. Arkadaşlar bir manyaklık yapacağım ben. Bunları sokuyorum arenaya. <laughs> Manyaklık yaptım. Bunların hepsini sokuyorum ha. Şimdi. Hop. Hop. Bir daha. Aa, Minecraft başlıyor ve vuruyor. Olmadı.
Ay. Hiç Minecraft kalmadı. Bu yanlış vurdum, bir dakika. Aa, Minecraft çevirdi. Kazandı, kaybetti. Şu ana kadar bir tane desenli var. Çatır çutur yedi bütün rakipleri. Şimdi. Ama şimdi. Hop şöyle. Seçtim. Sonra ardından bir tane daha seçtim. Şunu aldım. Bunu aldım. Tamam mı? Bu ikisini kapıştırıyorum. Bir daha atıyorum. Tamam, bu başlıyor. Olmadı. Oo, tek attı, kazandı. Bu kaybetti. Hakan kazandı. Hakan kazandı. Sıra kimlerdeymiş bakalım. Miau. Hoppa. Şimdi Berhan'la bu böcek kadın. Bir kez daha aldım arkadaşlar. Bir daha vurdum. Berhan başlıyor. Vur Berhan. Hayır. Hop. Vurdu, olmadı. Vur Berhan. Olmadı. Vur hadi. Olmadı. Vur Berhan. Vuramadı arkadaşlar. Bir daha olsun. Oo, Berhan aldı. Hadi bakalım. Bizimkiler manyağa döndü iyice. Sıra benle bu kızda. Kim başlıyor? Bir daha atıyorum. Bir daha attım. Ana. Tamam. Arkadaşlar benimki şey oldu. Heh. Ben başlıyorum. Oo, tek attım. Bay bay. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Bu Hakan'la Berhan en sona kalırsa ne yapacağım? Bu ikisini kapıştıracağım. Tamam mı? Sonra da en sonunda ben hangisi kazandıysa bir koyacağım ona. Tabii ben de en sona kalabilirsem. Öyle. Hadi bakalım. Şu ikisini aldım. Hop. Olmadı.
Yemeğini ettim bu.
Tamam. Tamam. Bu gitti.
Şimdi annem diyecek yemeğini.
Bu kazandı. Ondan sonrasında burada. Bunun dışında bununla bu kapışsın hadi. Hadi bununla ikisi kapışsın. Hop. Bu başlıyor. İkisi de bayağı iyi oynadı şu ana kadar. Hop. Olmuyor. Hadi bakalım. Oo. Bu çevirdi. Arkadaşlar bundan korkulur. Bu fena. Bu Minecraft'ları hepsini mahvetti. Minecraft kalmadı. Piyasada.
Şimdi şunla bir kapışacağım. Tamam mı? Bununla bir kapışayım. Hop. Bir daha attım. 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 Hadi be. Olmadı. Olmuyor. Neden? Olmuyor. Ön. Arka geldi arkadaşlar. Şimdi ben buna koyuyorum. Olmadı. Bu bana vuruyor. Olmadı. Buna koyacağım hadi ya. Olmadı. Hayır. Olmadı. Hadi. Yes be. Çevirdim. Gitti. Hoppa. Şimdi. Şimdi. Berhan'la kapışıyor. Hadi herkes Berhan için. Arkadaşlar bununla 3 tane yapacağım. Ya da neyse tek yapayım. Ah, Berhan yapamadı. Neyse arkadaşlar 3 tur yapmaya karar verdim. Berhan'da sıra. Vuramadı, bir daha vursun. Yok yine vuramadı ya. Oğlum vur artık Berhan. Vuramıyorsun bir türlü. Arkadaşlar değiremedi Berhan. Oo, Berhan çevirdi. Sonra bu da son. Ön arka yaptım. Bu aldı. Vuramadı. Bir daha vuruyor. Vuramadı. Neyse. Hop. Olmadı. Bir daha vursun. Allah. Aa, çeviriyordu. Oo, bu kaybetti. Hoppa. Şimdi dediğim gibi üçümüz en sona kaldık. Şimdi hangimiz seçerse. Bakın gözlerim kapalı. Hop. Aldık. Bu ikisi geldi şansıma. Bakacağım hangisi gelirse artık. Aa. Bu Hakan, bu Berhan. Hakan vurdu, tek attı. Berhan gitti. En sona biz kaldık Hakan'la. Arkadaşlar başka taso kalmadı. Bütün tasoları bitirmeyi başardık ve sadece 32 dakikada yapmayı